Trabzon Milletvekili Ali Şükrü boğuluyor. Cesedi Çankaya'nın bahçesine gömülüyor. İki gün sonra yirmi dokuz Mart günü ceset Çankaya'nın bahçesinden çıkarılıyor. O gece Mustafa Kemal ve bazı kişiler, şimdi isimlerini söylemeyeyim, meclis kürsüsünde bu önerge kürsüye geldiği gün söyleyeceğim. Ben bu cinayetle ilgili meclis araştırma önergesi verdim. Bu memlekette cinayet işleyenin cinayetinin yanına kar kalmayacağını Mustafa Kemal bile olsa göstereceğiz inşallah. Ya milletvekili boğarsın öyle mi? Milletin vekilini boğmak, milleti boğmaktır.